Merhaba sevgili öğrenciler. Birinci sınıf matematik dersi toplama işlemi konusuyla karşınızdayım. Dersimize geçmeden önce kanalımda izlediğiniz videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın sevgili öğrenciler. Eğer abone değilseniz abone olup bildirim zilini de açarsanız daha sonra yüklediğim videolardan ve duyurulardan haberdar olabilirsiniz. Evet, şimdi konumuza geçelim. Öncelikle toplama işlemi nedir onu anlatmak istiyorum sevgili öğrenciler. Toplama işlemi aynı türden nesneleri birbirine ekleme, bir araya getirme işlemidir. Yani buradaki örneğimizde gördüğünüz gibi aynı türden hangi nesne var? Topların sayısını bize soruyor. Toplama işlemi sonrasında miktar her zaman artar, çoğalır, fazlalaşır sevgili öğrenciler. Toplama işleminde artma vardır, fazlalaşma vardır. Toplama işlemindeki bu artı işareti toplama işleminin sembolüdür. Bu işaretin anlamı solundaki sayıların sağındaki sayıya ilave edilmesi ve eklenmesi anlamına gelir. Eşittir işareti ise sevgili öğrenciler, bu görmüş olduğunuz eşittir işareti ise işaretin solundaki sayıların işlem sonucunu sağındaki sayı aynı veya denk olduğunu belirtir. Alt alta toplama işaretinde eşittir işareti yoktur. Bu çizgi eşittir anlamına gelmektedir. Evet, artı işareti yine toplamanın sembolüdür. Bu yan yana toplama işlemini şimdi yapalım. Yapmadan önce toplama işleminin terimlerine bakalım. iki ve bir toplanan toplama işleminin terimidir. Gördüğünüz gibi iki burada alt alta toplama işleminde iki toplanandır, bir toplanandır. Toplam ise üçtür. Toplam ne demektir? Toplananların bir araya gelmesi sonucu oluşan sayıya toplam denir sevgili öğrenciler. Şimdi toplama işlemini nasıl yapıyoruz? Büyük olan sayıyı aklımızda tutuyoruz. Burada büyük olan sayı iki. ikiyi aklımızda tutuyoruz. Sonra küçük olan sayı kadar üstüne ekliyoruz. ikinin üstüne bir eklersek iki, üç. Evet, toplam üçtür. Başka bir örneğimize geçelim. Yine büyük olan sayı burada dört tane ayı var. iki tane ayıyı üstüne ekleyeceğiz. Büyük olan sayıyı yani dördü aklımızda tutalım. Sonra üzerine iki sayalım. beş, altı. iki eklediğimizde altı etti. Değil mi sevgili öğrenciler? dört, iki daha altı eder diye işlemimizi okuyabiliriz. Burada görmüş olduğunuz gibi beş kamyon var. Üzerine de bir kamyon ekleyeceğiz. Büyük olan sayı yani beşi aklımızda tutuyoruz. Üzerine bir ekleyeceğiz. bir eklediğimizde beşin üzerine bir eklediğimizde beşin üzerine altı. bir ekliyoruz. altı oluyor. beş, bir daha altı eder diye okuyabiliriz sevgili öğrenciler.
Bu yapmış olduğumuz toplama işlemleri yan yana toplama işlemi. Birazdan alt alta işlemi de göstereceğim. Hiç fark etmiyor. Top, alt alta ya da yan yana işlem yapabilirsiniz. Her zaman sonuç aynı olur. üç tane bebeği iki bebekle toplayacağız. Burada büyük olan üçü üstüne ikiyi ekleyeceğiz. üçün üçü aklımızda tutuyoruz. Üstüne iki sayıyoruz. dört, beş. Görmüş olduğunuz gibi bu uzun çizgi eşittir anlamına gelmektedir. Alt alta toplama işleminde. Çünkü alt alta toplama işleminde eşittir işareti yoktur sevgili öğrenciler. Evet. üç, üç bebeğin üstüne iki bebeği eklediğimizde üçü aklımızda tutuyoruz. Üzerine dört, beş diye sayıyoruz. Evet. Toplama işleminde artmadır, çoğalma vardır. Unutmayın. Büyük sayıyı her zaman aklımızda tutuyoruz. Üzerine küçük sayıyı ekliyoruz sevgili öğrenciler. Toplama işleminin terimleri, toplama işleminin terimleri toplanan, toplanan ve toplananlardan elde edilen sonuca da toplam diyoruz. Birbirinin eklenmesiyle elde edilen sonuca da toplam diyoruz. Yan yana toplama işlemindeki eşittir işareti alt alta toplama işleminde yoktur. Uzun çizgi eşittir anlamına gelmektedir sevgili öğrenciler. Derslerinizde başarılar diliyorum. İyi günler sevgili öğrenciler.